Çalışmamız bitti. Neler yaşadık?
Çalışmamda ilk başta korku ve endişelerim vardı.
Hı hı.
Kaybetme korkusu, kaygı korkusu vardı. Şu an daha çok huzurlu, mutlu, hayatımdaki o kaygı ve o yalnızlık hissinin kaybolduğunu, kendim olduğunu, ben olduğumu, benim güçlü olduğumu hissediyorum şu an.
Çok güzel.
Güçlü, güçlü olduğumu, özgüvenli olduğumu hissediyorum şu an.
Harika.
Teşekkür ederim.
Enerjileri çok yoğun hissettim.
Evet.
Ee, yani evet, duygular o kadar çok yoğundu ki bedenin titredi.
Çok derinden. Evet, evet, derinden al. Evet, çok titredim, çok ağladım, titredim ama şimdi şu an çok çok iyi.
Değil mi?
Titreme yok, ağlama yok, huzur var, mutluluk var, insan sevgisi var. İnsanı sevmiyordum, yalan söylüyordum.
Hmm. Hmm.
Yani hümanist olduğumu dile getiriyordum ama <laughs> ama bir kindarlık vardı. Ama şu an yok. Daha her insan bir eşit, her insan Allah'tan. Evet, bunu, bunu da öğrendim.
Yaşam derslerini gördük.
Yaşam derslerini gördüm, evet.
Öğretileri öğrendik.
Öğretileri gördüm.
Sana ait olmayan enerjileri gönderdik.
Evet, bana ait olmayan kişileri, öfkeleri hepsini gönderdik.
Değil mi? Artık özgürüz.
Artık özgürüm, çok şükür.
Yoruldun mu?
<laughs> Yoruldum.
<laughs> Gördüğümüz bir durum her zaman. Şifa olsun.
Amin. Şifa.
Şifaların hep daim olsun inşallah.
Amin.
Teşekkür.